Şimdi Erzurum'a gidiyoruz, Narman'a gidiyoruz. Aşık Sümmani'den alınan ve Aşık Nusret Toruni'nin kaynaklık ettiği bir türkü. Ceylan gözlerine kurban oldu. Solist Döndü Kapan.
Ceylan gözlerine kurban oldum, Tanrı selamını almaz mısınız, almaz mısınız? Mevlam sizi süs için mi yarattı? Dost gel demeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süs için mi yarattı? Dost gel demeyince gelmez misiniz? Gurbete gidenler azığını alır, kimisi giderken kimisi kalır, kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapımızda bilmez Misiniz? Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapımızda bilmez misiniz? Sümmaniyem ben bu yarini derim, başım alıp diyar diyar giderim, canlar giderim. Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz?
Teşekkürler. 1933 Şarkışla doğumlu, ölümü 2003. Asıl adı Ahmet Günbulut. Kültürümüze kazandırdığı türkülerden bazıları: Kevser Irmağı, Kimse Bana Yar Olmaz, Yaren Olmaz, Ah edip çırpınan bülbüle döndüm, gök kubbe altında yerin üstünde, mezarlıkta mezar taşı. Evet, Sefil Selimi. Şimdi Sefil Selimi'den alınan bir türküyü koromuz seslendiriyor. Kevser Irmağı.
Teşekkür.